Arkadaşlar merhaba. Göktürk hesabındayız. Ve melodi çıkartana kadar mega kutu açacağız. Mega mega kutu yani. Mega kutudan çıkabilir mi melodi? Şimdi çıkarsa direkt video shorts olarak olacak. beş yazdı. Bir şey çıkmayacak. Dur hatta dur lan. Dur. Bütün karakterleri maxlayalım. Bütün karakteri son seviyeye yükselt. Direkt tekrar dene. Bana Nus bırak çünkü Brawl Stars'ta normalde kutular yok oyunda. Bütün karakterler max. Hadi lan Melodi. Ve altın atıyor ama böyle iş olur mu? Arkadaşlar böyle işe ben. Ha bu ne ya? Ha. Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Tamam o zaman Omega açalım biraz da. Oğlum Omega'dan da çıkmıyor zaten. Omega açalım. Neyse onu sadece Omega açalım. Ya bir şey çıkmıyor ki. Allah belanı versin. Lan hesapta melodi mi var? Yok hesapta melodi yok. Önceki bölümde çok kolaydı. Çıkartıyorduk. Ne oluyor lan şimdi? Gençler oyun bozuldu. Ben bu oyunu kafayı yere getiremem ki. Bu ne oğlum? Parlıyor. Otis çıktı, Allah belanı versin. Bana melodi ver. Melodi ver bana. Normalde hiç istemezdim ama melodi geliyor. Gizem savaşçı açılıyor. No melodi. Ya oğlum Green abim ben ya. Bir, iki yazması lazım. On iki yazdı. İşte bu. Billahi Allah belanı. Oğlum niye üç yazması lazım? Allah belanı versin. üç, üç yazdı. üç yazdı. Ne olur melodi ver. Dot verdi, Allah belanı versin. Bütün karakterleri verdi. Allah belanı versin. Bütün karakterleri verdi. Allah belanı versin. Bence bu hesapta yapmayalım. Klas Allah belanı versin. Arkadaşlar melodi çıkmıyor. What? Bütün karakterleri çıkardık. Clancy, Doug.
Gri taşlarız. Bu ne? Otis de orada. Bu ne? Ben mega kutu açacağım artık. Oo, sıkıcı işler. Bir yazdı ya, şaka mı? Abi hesapta bütün karakterler çıkacak. Bir melodi çıkmayacak. Ben anlıyorum bu işleri. Oğlum beş yaz. Arkadaşlar üçüncü dakikalarda beni delirtiyor ya. Lan beş yaz. Ya oğlum. Şans iyice düşmeye başladı bu arada. Oğlum ilk başlarda ne güzel gidiyorduk. Oğlum az önce ne oldu? Ben şokum, bir melodi verse. Oğlum bu ne? Allah belanı verse hiçbir şey vermiyor ya. Oğlum bu ne? Ya oğlum bir şey verir insan. Ben onu kapatacağım. Bütün karakterleri maxla. Bugün bir video daha da gelmeyecek arkadaşlar. Yarın gelecek. O zaman Pearl çıkartana kadar kutu açtım. Allah belanı versin ya. Oğlum hiçbir şey çıkmıyor. What? İnsan dur bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar oyun da düzelmiştir herhalde ya. Ve bug oluyor. Bug, bug oluştu. Ne oluyor oğlum? Hadi hadi bütün karakter. Hadi bari Grey'i açak arkadaşlar. Gelin Grey'i açak biz. Brawl Pass'ten Star hediyelerinden çıkarmaya çalışacağız. Melodi gelirse kare toplama mesak olacak. Artı geldi. Artı geldi ya. Allah belanı versin. Ya az önce yüz tane bütün karakterler çıktı. Bir melodi çıkmadı ya. Şimdi melodi açılacak değil mi? Kim? Melodi mi? Lan Miko melodi açıl. Allah'ım. Sen bu videoyu beğenenlerin istediğin karakteri ver. Bütün star hediyelerini açacağım. Hiçbir şey çıkmazsa artık ben delireceğim. Lan bunları en son açak. En son açak bunları. İ ana oğlum karakter çıkıyor sandım bir an.
iki. on üç yazdı. Nikola. Yapıştıracağım bir tane ya. Bir karakter kaldı. O da Melody. Allah belanı versin. Bütün karakterler çıkmış. dört yazarsa Melody çıkıyor. Şimdi iş çık. Oğlum bütün karakterler çıkmış. Yuh. Şimdi beş saat bunun için uğraşacağız. Daha çıktı. Hele şükür çıktı arkadaşlar. Allah sen belanı versin. Melody ya beni. Bütün krediler şöhrete. Ha, şöhret bile daha değerli. Arkadaşlar uzun değerli. Ben yani çıldıracağım. Oğlum var bütün karakterler çıktı. En sona şey kaldı Melody ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Herkese görüşürüz.